Herkese iyi bayramlar. Kurban Bayramı'ndayız ve Sultanahmet Meydanı'na geldik. Oldukça kalabalık bir gün. Şöyle tramvay yolunu görüyorsunuz. Buraya ulaşım tramvayla oldukça kolay. Tabii nereden geldiğinize de bağlı bu biraz. Eğer Anadolu yakasından geliyorsanız Kadıköy'den mesela Eminönü'ne gelmeniz gerekiyor. Üsküdar'dan Eminönü'ne, yani Eminönü'ne gelerek o tramvaya, Sirkeci'den tramvaya biniyorsunuz. Tam Sultanahmet Meydanı'nda sizi indiriyor. Şu an Ayasofya Camii'ni görüyorsunuz. Yerebatan sarnıcına doğru ilerliyorum ben. Sonra Ayasofya ve sonra da sağ tarafta gördüğünüz Sultanahmet. Evet. Sağ taraftan girişler yapılıyor şu anda. Ve yerebatan sarnıcı kuyruğunu görüyorsunuz. İnanılmaz. Çok arkalara kadar gidiyor. Yerebatan sarnıcı yine Doğu Roma İmparatorluğu'nun şehrin su ihtiyacını karşılamak için yaptırdığı yaklaşık 80.000 ton su kapasiteli bir sarnıç. İçerisinde mermer, granitlerden dolayı gerçekten büyük ilgi uyandırıyor. Evet, turist kafileleri geziyorlar. Dünyanın her bölgesinden insan burada görebiliyorsunuz. Yalnız buradaki kafeler biraz pahalı. <laughs> Biraz önce bir su aldım, 20 lira verdim. Yani düşünün. Pardon. Evet, şimdi girişe doğru geçiyoruz. Sultanahmet Camii'nin oradaki parka geçeceğiz. Tabii Sultanahmet deyince Sultanahmet köftecisi de malumunuz. Burada 2-3 tane var ama doğru olan Sultanahmet köftecisine uğramanız gerekiyor. Zaten şuradaki bakın tarihi Sultanahmet köftecisi bir hayli kalabalık. Bir köfte bir ayran 115 lira. <laughs> Onun da bilgisini vereyim. Evet. Şimdi içeriye doğru giriyoruz.
Evet, Sultanahmet Meydanı'ndaki tarihi hipodromun olduğu yerdeyiz. Hipodrom yok çünkü Doğu Roma İmparatorluğu 1200'lü yıllarda yıkılıyor. O sırada burası Latin Krallığı istilasına uğruyor. Zaten o süre zarfında 4 tane at başı heykeli Avrupa'ya götürülüyor. Daha sonra zamanla tahrip oluyor. Yani burada eski resimlerine bakarsanız yani binli yıllarda filan çok büyük bir hipodrom varmış. Burada yarışlar düzenleniyormuş. Ayasofya Camii, birazdan da Sultanahmet Camii'ne doğru geçeceğiz. Şimdi de Sultanahmet Türbesi'ndeyiz. Sultanahmet'in oğullarının, işte Kösem Sultan'ın türbelerinin bulunduğu yer. Şöyle birazcık içeriye giriş yapabiliriz. Evet. Şehzade Mehmet 1. Ahmet'in oğlu, Şehzade Selim 4. Murat'ın oğlu, Hatice Sultan, Esma Sultan, Sultan 1. Ahmet'in kızları, Zeynep Sultan, Sultan 1. Ahmet Han, Üveyde Sultan. Tabii dua okuyorlar, çok da rahatsız etmemek lazım. Kösem Valide Sultan, Sultan 1. Ahmet Han, Sultan 4. Murat Han.
Evet, gezimiz devam ediyor. Ayasofya Camii'ni görüyorsunuz bütün ihtişamıyla. Evet, şimdi Sultanahmet Camii'ne doğru gidiyoruz. Biraz Sultanahmet Camii hakkında bilgi vermek istiyorum. Adından mütevellit Sultanahmet tarafından yapılan cami dönemi itibariyle dünyanın en görkemli yapılarından biri unvanını alıyor. Bu görkemli yapı o kadar çok yankı uyandırıyor ki bazı eleştirilere de sebep oluyor. Hatta bu eleştirilerden dolayı kubbe sayısı 7'ye yükseltiliyor. Kabe'nin 6 tane olduğu için bir kusur olarak nitelendiriliyor. Yani eleştiriler o doğrultuda olunca Sultanahmet kubbe sayısını 7'ye yükseltiyor. Şimdi yavaş yavaş içine girelim.
Evet, Ayasofya Camii girişinde büyük bir kalabalık var. Biz de sıraya gireceğiz. Evet, Ayasofya Camii'nin içine doğru giriyoruz. Sütunlar.